Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber sizce ne yapıyoruz? Şöyle kutuyu bir inceleyelim şöyle. Öyle. Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber miniş açılımı yapıyoruz. Bu arada doğru tahmin ettiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi sizinle beraber minişimizi açacağız. Ama bir saniye. Burada adres yazıyor ve gösteremem arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şimdi ben şuradan hoppa işte düştü. Şöyle. Evet arkadaşlar, burayı tabii ki buradan kesmiyorum çünkü burası adres olduğu için yani gözükebilir. Şuradan kesiyorum arkadaşlar. Ve açılmadı. Hop, bir daha yapalım. Arkadaşlar çok güzel. Yani sahteler ama o zaman arkadaşlar ben yine çok beğendim. Görselde tam 4 tane vardı. Ve 219 liraya aldım arkadaşlar ben bunları. Sahte olsalar bile ama yine de beğendim yani. En azından kötü bir şey gelmedi yani, güzel geldi. Şimdi açıyorum arkadaşlar şöyle. Şuradan açılıyor. Yok, şuradan açılıyor. Evet arkadaşlar, küçük bir sorun oldu. Şimdi hemen açıp kapattım. Şöyle. Evet arkadaşlar. Bakayım, açtım. Aa, düştü, düştü, düştü. Evet, paketimiz bu şekilde arkadaşlar. Ben bundan bir tane daha var, hemen onu da getireyim. Evet arkadaşlar, işte getirdim. Bu benim ikinci şeyim yani paketim. Arkadaşlar ben bunun içine mişlerimi koyuyorum. Bunu da artık bunu koyarım diye düşünüyorum ama bunun süslemesini pek beğenmedim arkadaşlar. Bunun daha güzel içi falan. Bakar mısınız yani? Şu fark, şu fark yani. Her neyse arkadaşlar, sonuçta kutudur. Evet, kutumuzu şöyle açtık. Şimdi bunlar çıktı, hemen bakıyoruz, inceleyelim. Değişik bir şey çıktı şöyle. Miniş midir artık onu bilmiyorum da. Arkadaşlar ama ben böyle beklemiyordum. Daha güzel bekliyordum arkadaşlar. Çünkü görselde daha güzel yeri vardı. Şöyle. Bir saniye, bulanık görebilirsiniz şu an. Şöyle arkadaşlar. Şunları koyayım şuraya. Şunu kaldıralım. Biraz daha kusura bakmayın. Ben niye böyle ayakta duruyor hiç sevmedim ben bu ikiliyi. Evet sırada. Aa, yarasa. Ay, yarasa çok tatlı arkadaşlar. Bakın. Böyle. Bunu da beğendim. Bu da şöyle kalsın. Tamam. Kedi miniş. Bence güzel arkadaşlar yani. Şöyle. Kafası böyle dönüyor. Sallamıyor çünkü gerçekmiş değil. Ama onun dışında beğendim yani. Bunu da koyuyorum. Bu kuyruğu. Ha arkadaşlar, bu bacağı değil. Bu kuyruğu böyle böyle geliyor. Güzel. Tamam, bunu da beğendim. Koyuyorum. Ve son minişimiz arkadaşlar. Bu da bunun galiba kardeşi, benziyorlar çünkü bayağı bir. Şöyle. Ama bana gelenler bu kadar da kötü gelmemişti arkadaşlar. Ve gerçek gibi gelmişti gerçekten. Gerçek miniş gibi. Bakın mesela. Bu sahte miniş. Ben böyle LGS yazdım, kusura bakmayın. Böyle yani bu daha iyi bence. Sonra bu çıktı arkadaşlar. Gerçek miniş gibi görünen. Bu da böyle sahte miniş arkadaşlar şöyle. Onun dışında şu geldi arkadaşlar. Bakın. Bu da böyle sahte miniş gibi değil. Yani şu geldi arkadaşlar daha sonra. Bu da böyle gerçek miniş değil ama gerçekten gerçek gibi duruyorlar. Ben bunları geldiğinde çok beğenmiştim. Umudum kesilmemişti arkadaşlar. Yine böyle güzel bir şey gelir diye. Şöyle. Bu kadar çıktı arkadaşlar içinden. Ama gelen şeylerle yani şunlar gerçekten hiç uyuşmuyor arkadaşlar. Size yani gerçek miniş gibi duranlar bence bu. Yani bunu gerçekten hiç beğenmedim ben. Umudumu da kesmemiştim ama şu an umudumu gerçekten kesti arkadaşlar. Yani bunları açmak gerçekten istiyorum ama yani almak istiyorum ama babaannem ve annem çok pahalı oldukları için minişleri almıyorlar. Ben de şu kutudan sipariş vermiştim arkadaşlar. Ben o az önce gösterdiklerim işte bunlar. Çıkmış böyle gerçek miniş diye, yani diye değil de gibi görünüyor arkadaşlar ama ben onları umudumu kesmedim arkadaşlar. Bir tane daha sipariş verdim ama keşke hiç vermemiş olaydım. Çünkü bu ne arkadaşlar ya, hiç beğenmedim ben bunu gerçekten. Şunu beğendim. Bakın böyle güzel, tamam. Şunu da pek çok pek değil ama bu da güzel yani. Bu da güzel, bunu da beğendim. Şunları ama hiç ama hiç beğenmedim arkadaşlar. Bunlar ne Allah aşkına ya? Ne bunlar? Her neyse arkadaşlar. Şimdi çıkan minişleri toplayıp size hemen göstereyim. Evet arkadaşlar, çıkan kedi minişlerimiz ve altta şöyle ayakta duran minişlerimiz var. Kedi minişleri beğendim diyecektim ama düştüler.
Kedi minişleri beğendim ama arkadaşlar şu ayakta duranları ben hele hiç beğenmedim. Her neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı diyecektim. Madem böyle olsun, tamam. O zaman kanalıma abone olmayı derken şöyle kapatmak istedim. Evet, çıkan minişler. Arkadaşlar şimdi bunu konuşturayım bir kadar. Evet, hepinize diyorum. Evet arkadaşlar, burada ben erkek minişim galiba çünkü. Aa, erkek miniş geldi. Yuppi, ikinci erkek minişim. Bakın şuralarında şey yok ve bu galiba bunun eşi arkadaşlar. Veya kardeşi çünkü bakın bunun kirpiği var ama bunun yok arkadaşlar. Her neyse, hadi yapalım. Evet arkadaşlar, kanalıma, daha doğrusu kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hey, bir şey unuttum. Ne? Dur. Bildirimleri açmayı da unutmayın. Ay, ne gerek var? Sana ne ya? Söylemek istedim. Ya doğru söylüyor yani ama neyse. Ha, ben yanlış mı söyledim? Yok yok, sen yanlış söylemedin ama neyse. <laughs> Ben gerçekten çok güzelim. Ben modacıyım. Aha. Ben hiçbir şeyden memnun olmam. Memnun mu? Memnun ne ya? Memnun. Ah, ah, söylemeyi unuttum. Her neyse arkadaşlar, siz anladınız işte. Maymun değilim, öyle anlamayın. Ben de yarı sanmışım. Güzel, evet. Bye bye. Ah bacağım. Pardon.